Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kısa bir sürede Discord sunucusu kurmayı öğreteceğim. Hemen videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, buradan şimdi bir Discord sunucusu oluşturmamız gerek kendimize. Mesela ben buradan bir tane Alperen diye sunucu oluşturdum. Siz bunun ismini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Profil resmini siz yapabilirsiniz istediğiniz gibi. İlk önce buradan Google'umuza giriyoruz. Buraya Discord Templates yazıp Enter'a tıklıyoruz. Sonra buradan iki ya da birinci de çıkabilir arkadaşlar. Burada ikinciye tıklıyoruz. Ben size linkini bırakacağım aşağıda arkadaşlar. Oradan gidebilirsiniz. Buradan aşağı inip inip mesela siz bir Discord'da siz bir oyun kanalısınız. Buradan gaming'e tıklayıp buradan girsin hemen. Güzel mi bakalım hemen. Güzel Brawl Stars var, Roblox var, Brawl Stars yine. Ses kanalı, burada ses kanalı, burada o yazışma kanalı, burada müzik falan. Sonra partnerler, bir şey işte arkadaşlar. Burada hesap açmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Buraya kullan deyip var olan sunucuya tıklayıp sizin kendi sunucunuz varsa bunu CTRL C yapıp botu ekle diyorsunuz arkadaşlar. Buradan size Discord açılıyor. Hesabınıza erişmeniz gerek arkadaşlar. Buradan kendi hesabıma erişip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, buradan hesabınıza erişip şifrenizi veya telefon numarası veya e-posta şifrenizi girip e-posta veya telefon numarasını yazacaksınız arkadaşlar. Bu benim kendi sunucumda var. Buradan bir sunucu seçip Alperen'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Mesela kendi sunucunuzun ismini bulup oraya tıklıyorsunuz. Devam et deyip buradan hepsini tıklıyorsunuz arkadaşlar. Yetkilendir deyip buradan doğrulama istiyor. Ben bir insanıma tıklayıp buradan kendisi gider arkadaşlar. Sonra yetkilendirildi arkadaşlar. Burada Discord'a girip bekleyin arkadaşlar. Evet, buradan o kopyaladığınız şeyi şimdi buraya CTRL V yapıp Enter'a tıklayınca buradan tüm gelen şeylere tik işaretine tıklayıp buradan da tik. Evet arkadaşlar, şimdi templates'ten bir şey geldi. Bakın burada siliniyor. Buradan template'ten bir şeyler o geliyor arkadaşlar. Burada. Şimdi buradan herhalde rolleri ayarlıyor. Bakalım sunucu ayarları. Roller. Evet arkadaşlar, rolleri ayarlıyor. Kurucu, admin, moderatör, üst yetkili, kayıt sorumlusu, oyun pro, erkek üye, kadın üye, kayıtsız, bot, Trabzonspor, Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray. Bunları oluşturdu arkadaşlar herhalde. Evet, şimdi buradakileri oluşturmaya başladı. Bakalım kaydımız ilerliyor mu? Evet, ilerliyor çok güzel bir şekilde. Evet arkadaşlar, videomuz O bu kadarlıktı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.